Merhaba sevgili seyirciler, ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Bugünkü gündemimiz depremler. Önümüzdeki 1-1,5 ay içerisinde Yunanistan'da, yani Ege'nin öbür tarafında, Avrupa kıtaya bakan tarafında takriben 6.3-6.7 civarında bir şiddetinde bir deprem olacak. Şimdi adalarda daha çok hissedilecek. Yunanistan kendi içinde o Batı Trakya doğru da, yani içeri doğru da, iç kısıma doğru, yani kuzeye doğru da bayağı bir yıkımlar olacak o bölgede. İnşallah gönül ister ki hiç olmasın. Ama kendi ülkemize döndüğümüzde de İzmir, Manisa, Uşak, Afyon, Elazığ, Erzincan ve Van'da da 4.6 en fazla, en yüksek 4.6, 4.3 ve 4'ün üzerinde depremler oluşacak. Yani bunlar aşağı yukarı tahminen radyestezide aldığımız analizleri sonucunda 1-1,5 ay içerisinde gerçekleşecek. Sular, yani denizler. Şimdi kafa karışmasın diye net bilgi vermek istiyorum. Denizlerde çekilme biraz daha artacak. Şimdi sahilde 100-150 metre de sular çekildi diyoruz da 150 metre yani açıya doğru böyle yatay, derinlemesine değil. Ama bu biraz daha devam edecek. Bu sene bu hızlanacak su çekilme olayları. İşte o müsilajdır, köpüktür, fazla farklı atıklar gelecek. Bunlar aslında bizim kendi topraklarımız içerisinde olan bir olay değil. Jeolojik bir hareketlenme var. Daha sonraki yıllarda bunlar patlama yapacaklar. Onun için diyoruz ki deniz kıyılarına mimari yapılar yapmayın. Çünkü bu dolacak dolacak bir enerji patlaması olacak. Buna da doğal afet diyeceğiz. Denize, deniz kıyısına en az 300 metre yakınına mimari yapı yapmayalım. Hadi tarım olabilir ama kesinlikle yapmayalım çünkü büyük bir şeyin habercisi bu. Yani bir hareketlilik olacak. Bir patlama oluşacak, meydana gelecek. Şimdi Van'da 4.6, 4.7 gibi bir deprem bekleniyor. Bu bir fay hattı üzerinde. Biri patladı mı diğerlerinde zaten tetikleme yaptığı için arka arkaya gelecek. Bu Van, Erzincan, Elazığ bölgesinden gelen bu Keban'ın biraz üst tarafından dolaşıyor. Yani Keban Barajı'nın altı değil de yukarıdan geliyor. Bu bölgeyi bilenler bilirler. Erzurum'un o alt eteklerinden böyle Elazığ'a doğru çıkıyor. Oradan Ege'ye doğru geliyor. Yani Ufak Uşak, Afyon, Manisa, oradan Ege'deki büyük ana haltere düşecek. Enerji patlama böyle gerçekleşecek. Bir top yuvarlanması gibi düşünün. Yani yeraltıdaki boşlukta bir topun yuvarlanması gibi düşünelim. Ama o bahsedilen büyük İstanbul Marmara depremi bu sene olmayacak. Sevgili seyirciler, şimdi ben felaket tellalı olmak istemiyorum. Ama bunu konularla ilgili çok bilgi sahibiyim. Araştırmalar yaptım. Geçmişten gelen kendi aldığım notları bir bir takip ettikten sonra böyle bir video kaydı yapıp sizle paylaşma kararı aldım. Şimdi 2025 yılı başlangıç yılı olarak kabul edip önümüzdeki 60 yıl içerisinde çok büyük felaketler olacak. Örnek vereceğim. Bu 2025 yılın yarılarına, ortalarından sonra ateş topları düşmeye başlayacak. Yani böyle bir büyük bir kitle halinde ateş topu düşecek. Mesela bunlardan bir tanesi Fransa'ya inecek. Bunu tabi bilim adamları işte göktaşı düştü, şunu düştü, bunu düştü, böyle bir şeyler yapılacak ama bu afetler olmazsa olmaz. Yani mutlaka olacak. Önemli olan bunlara az hasarla, az yara alarak, hatta hiç yara almadan nasıl kurtulabiliriz veya nasıl bu şekilde bunların içine girmeyebiliriz, bunlara bakmak lazım. Şimdi depremler kaçınılmaz. Olması gereken bir şey. Depremler asla insan öldürmez. Kendi ellerimizle yaptığımız eğreti yapılar bizi öldürüyor. Yani binayı yaparken kaçak yapıyoruz da seviniyoruz. İşte ruhsat hallettik, şunu hallettik, bunu hallettik. Deprem olduğu zaman da bağırıyoruz, devlet nerede, millet nerede, kimse yardım etmiyor. Yani kimse bize zarar vermiyor ki. Biz kendi kendimize zarar veriyoruz. Deniz kıyılarına, bu okyanus olabilir, nehir olabilir, ırmak olabilir, göl, gölet olabilir, baraj olabilir. Yani buralara yakın yerlere mimari yapı yapmayalım. Çünkü altı boş, yumuşak, oynak zemin oluştuğu için delta, yani bir nehrin, ırmağın denize veya daha büyük akarsuya birleştiği noktaya sürükleyerek gelmiş olduğu toprak birikintilerine oluşan küçük adacıklar meydana gelir. Buralara mesela bina yapılır mı yapılmaz. Çadır bile kurulmaz bana kalırsa yani. Çadır, eğreti, günübirlik taşınabilecek çadır bile kurmamak lazım böyle yerlere. Ama biz ne yaptık şimdi buralara? Büyük kuleler diktik. Büyük binaları yaptık. Bunlar bir binanın çökmesi demek aşağı yukarı 3000-5000 kişiye zarar verecek. Bunları yaşayacağız da göreceğiz. Şimdi biz boş boş konuşuyoruz ama bilgimizde olsun, ulaşabildiğim, sesimin ulaşabildiği kişiler en azından ciddi alırlar diye düşünüyorum. Deltaya, akarsu kenarına, göl göletlere, deniz kenarlarına, okyanus kenarlarına bina yapmayalım. Şimdi Amerika'yı seyredeceğiz. 2025 yılı başlangıç yılı olarak kabul ediyoruz. 4 yıl içerisinde Amerika'nın başına gelmeyen kalmayacak. Doğal afetlerde. Sel baskınları, deniz taşıyacak.
Yani deniz böyle kaplumbağayı yere oturtturun böyle taşıyarak kaplumbağayı yere oturuş yani oturma hacmi 5 metrekare ise yukarısı 2 metrekaredir üstü. Kıta böyle kaybolacak. Amerika kıtası bu şekilde kaybolacak. Yani yavaş yavaş su basmaya başladı. Doğal afetler gelmeye başladı. Ateş topları düşecek. Gökyüzünden ateş topları düşecek yere ve bu da insanlara çok zarar verecek. Düşeceği yerler belli zaten. Mesela birincisi Fransa ve Amerika. Bunları göreceğiz önümüzdeki günlerde. 2025 yılından itibaren 60 yıl içerisinde çok büyük değişimler olacak. Devletler küçülecek. Dünya yeryüzündeki devlet sayısı 49'a düşecek. O 170 devlet, 115 devlet, 135 devlet falan konuşuyoruz ya, küçük irili ufaklı devletler. Çünkü güç dengeleri değişiyor şu an. Bununla ilgili daha geniş bilgiler vereceğim. Daha çok videolar yapıp ama daha sonra yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü birden pat diye gündeme oturmak istemiyorum. Yavaş yavaş alış alış ay içerisinde İzmir, Çanakkale, Manisa, Uşak, Afyon, Elazığ, Erzincan, Van sıralıyoruz.
Bir, bir buçuk yavaş gideceğiz.
Bak şimdi bunlar böyle böyle gidecek. En kuvvetlisi de 4.7 olacak. Deprem olacak. Çünkü biz depremden kaçamayız. Doğal afetlerden kaçamayız. Bunlar mutlaka olacak. Yani yer kabuğu hareket halinde zaten. Bir yer çökecek, bir yer yükselecek. Bir yer su altında kalacak, öbür taraf yükselecek. Yani normalde dünyanın üçte ikisi suysa bu 1,5'a düşmez, 1.5'e düşmez veya da yükselmez. Değişmeyecek ama kaldıraç sistemi olacak. Yani Amerika kıtası batacak. Bu %100. Bugün yarın ama batacak. 60 yıl içerisinde Amerika kıtası yüzölçüm olarak çok küçülecek. O küçülürken başka yerler büyümeye başlayacak. Yani kıta yer değiştirecek. Asla 7 kıta 6'ya düşmez. 8'e de çıkmaz. 7. 7 kıtada kalacak ama orası batacak. Ege Denizi, Karadeniz, Hazar Denizi, buna benzer iç denizde dünyada gelen iç denizler, iç göl ve göletler. Bunların hepsi depremde oluşmuştur. Birikimdir ama uzun yıllar içerisinde olduğu için günlük ani gelişmeler olmadığı için de belki kayıtlara geçmemiş olabilir. Ama bunlar yavaş yavaş depremlerle oluşmuştur. Kıtaların zaten yapılış, oluşumu da bu şekilde oluyor. Şimdi bu depremlerle ilgili size gerekli bilgileri aktaracağım. Japonya'da büyük bir deprem bekliyoruz gene. Ona da bakacağız önümüzdeki günlerde, işte şiddetinde, kaç şiddetinde olacak onu da açıklamayı düşünüyorum. Çin'de gene depremler olacak. Çünkü Çin'den biz haber alamıyoruz. Çin belli bir kısmı dünyaya açık, dünyaya açık olmayan bölümleri var. Yerleşik yerleri var. Onlardan bilgi alamıyoruz ama biz radyesteziyle takip edebiliyoruz. İnşallah kimse yara almaz, burnu kanamaz, bir sıkıntı yaşamayız. Hiç olmasın dileğiyle bu videomuzu sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.